Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki Steam'de yaz indirimleri başladı arkadaşlar. Daha önce de başlamıştı, bayağı oldu. Başlayalım. Arkadaşlar başladı. Size buradan arkadaşlar Steam'den yani uygun olan, fiyatlara uygun olan oyunları göstereceğim arkadaşlar ve bende olan oyunları göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar çok satınlara girelim bakalım. Arkadaşlar CSGO kütüphanede benim. Ben 24 liraya almıştım ama CSGO 16 lira. Ben çok uygun. Yani bu oyun zaten fazla düşmez arkadaşlar. Fazla şey yapmayın yani. Çünkü bayağı satıyor yani. İndirimde olmasa bile yine bayağı kullanıcısı var yani CS'nin arkadaşlar. 16 lira bence almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. GTA 5 yarı yarı yarısına düştü arkadaşlar. Yarı yarıya düştü arkadaşlar oyun. Ben oynamıyorum arkadaşlar GTA. Yani oynuyorum ama yani 90 lira bence GTA'ya ver, ben giderim PUBG'ye veririm daha iyi. Arkadaşlar PUBG indirime değil, indirimde olsaydı ben alacaktım ama indirime düşmedi. Yani indirime inmedi arkadaşlar. Çünkü daha oyun yeni çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi 23 Mart 2017. Yani daha erken çıktı oyun. Burada GTA 5 falan var arkadaşlar. ETS 2 arkadaşlar, onu da yeni aldım. Bugün aldım. İnman kartı yükledim falan. Arkadaşlar Steam'den nasıl oyun alınır videosu istiyorsanız arkadaşlar bu video tam 10 like arkadaşlar, 10 like. 10 like istiyorum arkadaşlar. 10 like geldiği takdirde hemen videoyu çekeceğim. YouTube kanalıma atacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. ETS 2 10 lira bence çok iyi. 40 liradan 39 liradan 10 liraya düşmüş. Ben hemen aldım arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmadım. Rocket League arkadaşlar, bu da benim kütüphanemde. Ama ben bunu 31 lira almıştım. 31 liraya almıştım. 18 lira. Yani fazla oynamıyorum arkadaşlar. Oynamışsam 4 saat falan oynamışımdır. Yani iade talebi istedim de 10-15 günden sonra iade edemiyorlarmış arkadaşlar. Başka arkadaşlar bu oyunu tavsiye ediyorlar ama ben bu oyunu yani bilmiyorum. Oynamıyorum. İlk defa gördüm yani ben bu oyunu. Ama YouTube'da falan gezinirken hep gördüm arkadaşlar. Left 4 Dead 2 bu oyunu önceden biliyordum arkadaşlar. Left 4 bilmem ne bir tane daha şey vardı o oyunu. Ben bunu önceden bilgisayarımda yüklüydüm. Burada arkadaşlar çok güzel Valve Complete Pack falan. Burada 350 liralık bir sürü oyunlar var. 22 ürün içeriyor zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Counter Strike işte bir sürü oyun var arkadaşlar. Counter Strike, iki tane Counter Strike var. Half-Life var, başka var. Deathmatch, Zırt Pırt, bir sürü oyun var arkadaşlar. Burada 20 tane oyun var. Bunu gidip alabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben yani alabilirseniz, çok oyun istiyorsanız alın, gidin alın arkadaşlar. Football Manager 2014. Bunu ben yüklemiştim arkadaşlar, demosunu fazla anlayamadım, bilemedim. Gittim sildim arkadaşlar. Bu oyunda indirime girmemiş arkadaşlar galiba.
Bunu da YouTube'da falan gördüm yani. Rust. Rust da güzel oyun arkadaşlar. Yani istiyorsanız indirin. Portal 2 çok güzel bir indirime girmiş arkadaşlar ama bayağı yani öncede kaldı. Gördüğünüz gibi 2011'de. Ama tabi hala oynayanları var. Arkadaşlar The Forest, bu da çok güzel bir oyun. 24 liradan 16 liraya. Ama ben olsam The Forest 16 liraya vermem arkadaşlar. Garry's Mod bunu bilmiyorum. Böyle bir oyunmuş. Bilmiyorum yani arkadaşlar. Arkadaşlar ben Just Cause 2 yükledim ama geri sildim arkadaşlar. Yani şey yaptım, iade talebi falan istedim arkadaşlar. Yani ne bileyim pek sevmedim. Sildim arkadaşlar. Hatta burada duruyor. Şeyi. Kaydedildi Zula. Just Cause 2 arkadaşlar. Burada da ETS 2'nin şeyi var. Bu Tomb Raider. Önceden bende vardı bu Tomb Raider. Tomb Raider. Fazla alakam yok onunla da. Sniper Elite 3 bence çok iyi. 10 liraya. Çok güzel. Güzel bir oyunda. Biliyorum bunu. Watch Dogs 2 de güzel inmiş. Bu da çok hacker oyunu. Çok güzel. Almanızı tavsiye ederim yani arkadaşlar. Eğer Ramazan bayramında iyi para toplamışsınızdır arkadaşlar. PES 2017 arkadaşlar ben bunu alacaktım. Hatta alabilirim de arkadaşlar. Tam böyle şeyde değilim yani. Tam emin değilim. Bu Counter Strike Source bu değişik. Şey 1.8'in biraz daha modernleştirmişler arkadaşlar sanki. Değişik yani. Onu da Steam'de falan görüyorum. Hiç oyun videosunu falan görmedim arkadaşlar. Ark var arkadaşlar. Bu da bayağı inmiş. Güzel bir oyun. Ben oynamıyorum. Başka ne var? Age of Empires var. 7 lira. ETS için arkadaşlar böyle işte İskandinavya falan haritası olsun. Fransa haritaları falan olsun. Yani çok pahalı. 7 lira. Yani vermem ben. Hayatta vermem. Half-Life 2 var. 2 lira. Güzel. GTA 4 var. 10 liraya. Outlast var 5 liraya. Outlast. Korku oyunları seven bence alsın. Ben sevseydim alırdım ama hiç sevmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Fransa DLC'si 24 lira. Bayağı pahalı. Mortal <laughs> Kombat XL var. Bu X değil miydi? Mortal Kombat X. Aynen. XL falan varmış. Tabletten falan oyunum var. Bu Mortal'da. Başka şöyle 5. sıraya kadar gideceğim arkadaşlar ve videoyu sonlandıracağım.
Just Start 2 arkadaşlar işte gördüğünüz gibi 5 lira. 4 lira 60 kuruş. Ben izledim sonra sildim. Başka Need for Speed var burada. Yarış oyunlarını çok severim arkadaşlar gerçekten. Ama yani yüklemedim. Burada Mafia 3 var. Bu da çok güzel bir oyun. Benim bilgisayarım kaldırmaz diye yani arkadaşlar fazla şey yapmadım. Çünkü ben bunu Mafia 2'yi oynadım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun. Mafia 3 de çok güzeldir. Arma 3 var. Party Panic var. 17 lira. Hitman. Bu oyunu da biliyorum arkadaşlar. Payday 2 falan filan. Stardew Valley, bu da tarla oyunu arkadaşlar. Başka ne? Far Cry, Primal filan. Bunu çok bilmiyorum. Outlast 2 fazla düşmemiş arkadaşlar yani. Outlast 2'yi ben 20 lira falan satardım yani. 39 lira ben almam. Siz bilirsiniz de. Black Ops 3 var. Bu da bayağı inmiş. Call of Duty oynayanlar alabilirler. Ben oynuyordum. Hatta Modern Warfare falan, onların hepsini oynadım arkadaşlar. Böyle Hitman 7 lira. Ondan sonra burada yarış oyunu. Aynen. Yarış oyunu var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar işte. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.